Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu, evet. Şu an videoda, şu an dışarıda yağmur yağıyor, evet. Şimdi ben gezerken değişik bir şey keşfettim. MSL'yi bilenler bilir. Oynayanlar vardır belki. Bu oyunun PLS'si çıkmış. Ben bunu yükledim. Şimdi bunu deneyeceğim. Şimdi bu oyunu bir oynayalım. Sonra MSL'ye dönebiliriz. MSL. Hani lan Türkçem mi? Türkçem yok ki. Türkçem yok. Türkçem yok ki. Of. Ne olmuş bunlara? Abi ne olmuş? Yok oğlum. Bir dakika. Ben çıkmak istiyorum. UEFA. Tamam. Bunu seçiyorum. Dur abi, bir tek şey mi var orada? Ben Türkiye seçerim o zaman. Bakalım. Ben Galatasaray'ı seçtim. Ha tamam. O aynı kadrolar var ha. Nasıl değil. Vallahi aynı kadrolar var. Çok güzel oyun. 7. sırada başladık. Şimdi aa, abi nasıldı unuttum bak. Malta'yla Emre Akbaba gidiyor. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Ben Emre Akbaba. Oha adamlar oğlum ben sev çok kötü ya. Eskisine göre grafik güzel ama şey kötü. Nasıl desem. Ya abi neydi onun ismi? Oyuncular güzel. Saha da güzel olmuş. Sahayı da yapmışlar. Ama bir tek Koş koş Ömer Bayram. Ömer Bayram gidiyor. Ömer Bayram. Ömer Bayram süratli tek başına gidiyor Ömer Bayram. Ömer Bayram tek başına gidiyor. Ömer Bayram. Ömer Bayram. Nudo. Ömer Bayram'la Galatasaray gole çok yaklaştı. Hocam faul değil mi? Kaleci nereye çıkıyorsun abi ya? Ben sevmiyorum. Kaleci bunu var ya şu an bot oynamıyor gibi geliyor bana. Bot mu? Mal mısınız? Ne yapıyorsunuz? Adam yürüyerek gitti anasını satayım. Emre Akbaba gidiyor. Emre Akbaba süratli. Emre Akbaba gidiyor. Emre Akbaba. Emre, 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 Emre. Ne yapıyorsun Emre? Olsun Emre. Taylan'a daylan. 10 yıl koyuyor. 10 yıl 10 yıl ne lan? Taylan. Tam okuyamadım ama ben öyle gördüm. Aferin Muslera. Muslera. Bunlar hep şey olarak Emre Akbaba topu aldım sen nereye gidiyorsun? Bir dakika ya. Bir dakika. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştiremiyorum muyum? Muslera soksam. Jetson. Jenny gidiyor. Jenny. Saatin şeyi. Şut Emre Akbaba. Bu arada gerçekten saat. Tıt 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 tıt. Emre Akbaba'yı ben çıkarmak istiyorum ya. Yok abi oynayamıyorum. Sus be saat. Nasıl yağmur be. Aga be. Belki gösteririm size. Bu video bittikten sonra. Jetson Fernandes. Jenny, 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 vur, Jenny. Ya golmüş, ben sevinmedi zannettim. Jenny atıyor, Jenny atıyor, Jenny atıyor. Yani atıyor. 1-0 oluyor.
Uf, Jenny mükemmel vurdu. Haydi Jenny. Haydi oğlum. Jenny 2. Jenny 2 oldu. 48'de attı. Dakikalar hiç bakmıyorum. Jenny atıyor. Jenny kim ya? Babel olabilir mi? 2-0 Lyon'e yani Galatasaray 2-0 önde. Jenny ile 2-0 Manisa. Manisa. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Of. Çıksın çıksın o top. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebini şöyle bir söyleyeyim. Ben YouTube'u bıraktım gibi bir şey oldu. 4 aboneyken bir baktım ki 5 abone olmuş ya. Kanalın ismini hemen değiştirdim. 5 abone, <laughs> 5 MN abone de bulabilirsiniz kanalımı. Ya hiç gelişmiyoruz bu arada. Ben belki bırakabilirim. Bir hafta içinde bir yıl oldu. Biz hala 4 aboneydik. Yatmadığından olabilir o. Ama videoda gerçekten güzel atıyordum bu sefer. Çıksın çıksın o çıksın. Taylan Antalyalı Emre Akbaba gidiyor. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Onyekuru. Jet Ketson Ferland. Lyon'da. Lyon'da kim ya? Ben burada kimseyi tanımıyorum bu arada. Emre Akbaba'yı tanıyorum. Onyekuru'yu tanıyorum. Muslera'yı tanıyorum. Luyindama'yı tanıyorum. Şey, o Jerry var şey. Adı neydi unuttum, iki golü adam. Sergina. Şey olabilir mi bu? Martinez. Olabilir. Sağ buradan geldiği için. Musteroş. Ah ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sakin olun. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kafasına göre 8 dakika. Ne ara 8 dakika oldu ya? Mariano. Mariano mu? Aa, Mariano. Ömer, Ömer, Omar. Omar. Ömer ama.
Lan. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Ya mal mısınız ya? Yine aynı golü yedik ya. Ah! Jetson attı. Ket. Gedson. Ne oluyor lan oyunda? Al 3-2. Yeni yaşlandı mı? Ekstra 5 dakika mı? Yapmayın hocam. 5 çok. 5 vallahi çok ya. Ve son düdük. Kazanıyoruz arkadaşlar. Reklam. <laughs> Ne diyor? Çift mi? Çift mi olsun? Burası bir restoran değil. Çalışıyor değil mi? Korktum ben ya. Mal gibi çalışmıyor. Ne oldu? Akhisar da var ha. Tuzla ile. Ama biz herhalde şeydeyiz. Öndeyiz. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Belki bu maçı çekebilirim. Bye bye.